Reyhan, evlek evlek reyhan, evlek evlek daldandır kara leylek, daldandır kara leylek. Dedim ki murad alam, dedim ki murad alam, koymadı zalim felek, koymadı zalim felek. Reyhan ekilidir reyhan, ekilidir dört yanı sekilidir, dört yanı sekilidir. Bir can bir canı sevmiş, bir can bir canı sevmiş, kim onun vekilidir, kim onun vekilidir? Reyhan, evlek evlek reyhan, evlek evlek dağdandır kara leylek, dağdandır kara leylek. Dedim ki murad alam, dedim ki murad alam, koymadı zalim felek, koymadı zalim felek.
Hani alkış? Efendim, Arapgir'de Kadınlar Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin düzenlemiş olduğu, tertiplediği e, Arapgir'e has yemeklerin yapıldığı Millet Hanı'ndayız efendim. Çok zengin bir sofra ile karşınızdayız. Hani bir ilde ancak bu kadar geniş zenginliğe sahip yemek kültürü olabilir. Ama Arapgir başlı başına bir kültür kenti. Biz onu zaten üç günden beridir elimizden geldiğince ekranlarınıza taşımaya çalıştık ama son finalini de Millet Hanı'nda sizlerle buluşturmak istedik yemekleriyle efendim. Evet, elinize kolunuza sağlık. Maşallah çok zengin bir yemek kültürünüz var ki onu gördük.
Evet. Evet.
Önce kendinizi tanıtın, sonra da yemekleri anlatalım.
E, e, ben Figen Baykara, Arapgir Kadınlar Derneği'ne üyeyim. E, önce geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bizim için onurdur. E, böyle güzel yemeklerimizi tanıtıyorsunuz ilçemiz. Arapgir ilçemiz güzeldir, zenginlikleri çoktur, hanımları çok beceriklidir. E, dutumuz, üzümümüz, üzümle ilgili mesela bizim e, üzümlerimiz, e, yaprağımız, e, dünyada mesela Türkiye'de Arapgir yaprağı denildiği zaman e, en ya- meşhur olan bizim yaprağımızdır.
Bilmiyorduk, onu da öğrendik burada.
<laughs> Evet öyle. Mesela biz e, bu sene Türkiye'de iki defa e, ilçe olarak e, kan vermede e, ilçe birincisi olduk. E, bir önceki dönemde dört yüz otuz üç ünite bir günde ünite kan vererek birinci olduk. Bu dönemde de dört yüz kırk dört. Hem Malatya plakası olarak evet üzümümü <laughs> evet yani bir de işte üzümümüzün verdiği bize kanla İşte hanımları da mesela yazın e, duttan pestil yaparlar, e, üzüm pekmezi yaparlar.
Maşallah. Plakayı yakaladınız yani.
E, üzümden işte ne bileyim her yönüyle değerlendirirler. Üzüm şerbeti yaparız ki e, kansızlığa çok iyidir, bütün e, dertlere devadır. Derneğimiz olarak çok aktif çalışırız. Başkanımız da burada. Size daha iyi, evet, daha size iyi açıklar.
Başkanla konuşalım. Onu konuşacağım. Ondan sonra döneceğim size yemekleri anlatırım. Siz bu arada biraz nefeslenin.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Birisi belediye başkanı, birisi kadın kolu, kadın derneklerinin başkanı.
Evet.
Karı koca gerçekten bir ilçeyi tutmuşsunuz, ayağa kaldırmışsınız. Onu gördük. Tebrik ediyorum. Öncelikle kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, Arapgirli Kadınlar Derneği kaç yıldan beridir Arapgir'de hizmette?
Ee, Arapgir Kadınlar Derneği resmi olarak iki yıldır hizmette ama biz üç yıldır zaten bir çalışma içerisindeyiz. Ben e, gönülden inanıyorum zaten Arapgir'in hanımlarına. Arapgir zengin bir ilçe, her şeyiyle, kültürüyle, tarihiyle, maneviyatıyla, ahlakıyla, görgüleriyle zengin bir ilçe. Ee, Kadınlar Derneği'nde e, kurarken Arapgir'in hanımlarına güvenerek kurdum zaten. Ee, güzel hanımlar var, becerikli, yetenekli, marifetli. Ben e, ilk işe başladığım zaman güveniyorum dedim. Güvenimi hiçbir zaman sarsmadılar. Ee, çok başarılara imza attık. Çok artık e, sosyal faaliyetlerde etkin hale geldik. E, derneğimiz çok başarılı. Öncelikle ilçede itibar kazandı, dışarıda itibar kazanmaya başladı, değer görmeye başladı, ilgi, alaka görmeye başladı. Ee, ilk e, attığımız e, bir çalışmada ilk adımı atıyoruz. Bakıyoruz ki sonlanmış ama büyük bir başarı, büyük bir alkışla sonlanmış. Bu bizi sevindiriyor. Bunun da tek bir sebebi var. E, fedakar hanımlarımız var. Becerikli, yetenekli, bilgili ve modern hanımlarımız var Arapgir'de.
Kadınlarımız biraz sorumluluk almaya hasret kalmışlar. Çünkü evin içinde kapanıp kaldılar yıllarca.
Evet. Evet.
Onlara çok fazla imkanlar verilmedi. Siz de o içinizdeki cevherle, içlerindeki cevheri tutup çıkarttınız. Bunu başardınız.
Evet. Evet, teşekkür ederim.
Ee, kadınların önünü açtınız. Üye sayınız nedir şu anda derneğinizde?
Ee, üye sayımız e, otuza ulaşmış durumda. Ee, ama manevi destek anlamında bayağı e, arkamızda destek veren hanımlarımız var. Ee, yani başarımızı gördükçe de e, alkışlandığımızı gö- görüyoruz. Bu bize sevinç veriyor, mutluluk veriyor.
Bu daha bir şevk veriyor.
Ama ben Arapgir'in hanımlarını sadece dernekte değil, geri planda da işte kurslarımızda, e, el becerilerinde e, marifetli görüyorum.
Onu söyleyecektim.
E, tabii ki.
Sosyal aktiviteleriniz var değil mi? Kendi kişisel beceri kursları falan düzenliyorsunuz yani derneğinizde.
E, tabii ki, tabii ki.
Evet, zaten ben e, halk eğitimde usta öğretici olarak çalışıyorum.
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Evet, makine nakışı hocasıyım. Yani halkımız bayağı bu e, kurslara rağbet ediyor. E, güzel kurslarımızda sergimiz e, açılıyor. Yani çok bayağı ahşap kursumuz var, çıpıt kursumuz var. Mesela buralarda gördüğünüz gibi.
Evet.
Eskiden bu çıpıtlarımız e, kendi eski elbiselerimizle keserdik, onları yapardık. Şimdi fabrika ürünlerinden geliyor.
Bunları pek pazarlayabiliyor musunuz?
Halk eğitim e, pazarlanıyor işte, yazın e, dışarıdan gelen halkımız alıyor. Yoksa pazar imkanımız pek yoktur. Yani bunlara pazar aranı, arıyoruz ya, arıyoruz ama bulamıyoruz.
Ama şu kadarını söyleyeyim, belki birçok ilçedeki kadınlarımız özeniyorlardır şu an size.
Onu mesela böyle kanallar aracılığıyla,
Tabii ki.
Yani onların başaramadığını, devlet eliyle başarabildiklerini siz kendi imkanlarınızla başardınız.
evet. Evet, kendi imkanlarımızla, evet, kendi imkanlarımızla.
Yani bu büyük başarı aslında.
Halk Eğitimi Müdürümüz falan da bayağı ilgileniyor. Malatya'dan e, getiriyoruz ipliklerini falan. Öyle yani yapıyoruz her şeyi şeyler.
Şunu söyleyeyim, e, bu organizenin yapılmasında Arapgirli Kadınlar Derneği'nin etkisi var ki başkanım başta. E, çok teşekkür ediyorum. Çok kısa sürede çok şeyler başardınız. Birçok program çektik, biz birçok ilimize gittik. Ama bu kadar kısa sürede bu kadar şeyi başarabileni ilksiniz, onu söyleyeyim ben.
Ben bunu yine e, her zaman dile getiriyorum. Arapgir'in hanımlarına borçluyum. E, Arapgir'in hanımlarını tek kelimeyle ifade edebilirim ben. E, eşlerine iyi bir eş, evlerinde çocuklarına iyi bir anne, e, kayınvalidelerine iyi bir gelin, iş hayatında iyi bir e, meslek e, sahibi olan öğretmenlerimiz, doktorlarımız, hemşirelerimiz. Tek kelimeyle e, lider diyebilirim Arapgir hanımlarına. E, güveniyordum, hala da güveniyorum.
Hiç başkanla çakışıyor musunuz bu anlamda?
Hangi anlamda?
Yani başkan başkan olunca
Biz de hep birbirimizi tamamlayan bir başkan olduk. Tamamlayan bir eş olduğumuz gibi tamamlayan bir başkan olduk. Ben hiçbir zaman eşimin önüne geçme gibi bir hayalim olmadı.
ona anca zaten yolu gösterirsiniz. Çünkü siz bayanlarla iç içe olduğunuz için e, bayanlar daha çok eksiklikleri görürler. Onlar e, gelip söyleyebilirler ki onları da siz başkanımıza ilettiğiniz zaman zaten sorunlar
Geri planda biz destek.
Tabii ki, tabii ki detaycı oluyoruz biz hanımlar.
kendiliğinden çözülür.
Belki o anlamda olabiliriz. Ee, ama e, eşim başkan olarak da, eş olarak da bambaşka bir insan. E, Arapgir'de artık iyi kadrolar, iyi yönetimler var. Ben buna e, güveniyorum. Arapgir bir çağ atlayacak durumda, bir çığır aşacak durumda. E, tabii ki bunda hanımların büyük bir payı var. Ben bunu hiçbir zaman e, hep söylerim, bütün ortamlarda söylerim. Bunu söylemekten kaçınmıyorum. E, Arapgir'i hanımlar götürecek diyorum.
İnşallah.
E, bambaşkalar. Ben hepsini kutluyorum. Hepsine teşekkür ediyorum.
Ben de sizleri kutluyorum.
Bu çalışmalarından dolayı.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, döneceğiz, daha konuşacağız. Ee, gelelim şimdi işin püf noktasına.
Evet, evet.
Yemeklerimize gelelim.
Bizim
Şimdi zaten e, Arapgir denince benim aklıma ilk gelen şey kaburga kebabı. O geliyor.
evet kabur. Evet kabur üzümü gelir, e, biberimiz gelir, reyhanımız gelir.
Üzümü geliyor. Sebze.
Mesela diğer yerlerde de reyhan vardır ama rengi yeşildir. Bizim burada mordur Arapgirimizde.
Ne oluyor?
Kokusu daha böyle daha baskın bir kokusu vardır. Mesela bizim işte düğünlerimizde bile e, şu küçük dolamamız olur, kaburgalı pilavlarımız olur, kızartmamız.
Şimdi ben bu çok dikkatimi çekti. Bu sarma değil mi?
Evet, sarma, dolama deriz biz.
Sarma ama dolama.
Dolama deriz, evet, küçücük böyle. E, düğünlerde böyle toplanır konu komşu, tanıdıklar, düğün yemeğimiz budur.
Bu sarmadan daha mı kolay, daha mı zor?
Başlıca, evet.
Bu daha zor. Mesela bunun içine biz e, kuyruk yağı koyarız, kıyma koyarız, yağlı kıyma, bulgur işte, soğanı, baharatları, Arapgirimizin yaprağının verdiği özellikle lezzet vardır bir ekşimsi, mayhoşumsu.
Hı hı.
Biz düğün yemeklerimizde bunu yaparız.
Düğünlerde bunlar yapılıyor.
Ha, düğünümüzün başlıca yemeği dolamadır, kaburgadır ve kızartmadır. Üçü olur mesela. Erkekler işte önce kız evi, kız verildikten sonra kına hamamı yapılır bizde. <laughs> Kıza işte çalgılı kına şeydi, hamamda böyle bayanlar arasında tefler çalınır, şarkılar söylenir. Erkek tarafında da işte kız tarafında kına gecesi yapılırken erkek tarafında da kebap gecesi yapılır. Kebap gecesinde mezeler harici yine işte diyorum ya düğün yemeklerimiz bizim dolama, kaburgalar, erkek evi de eğlenilir. Damat kaçar, sadıç yakalar. Sadıç <laughs> damadı yakalama karşılığında bir şey verir, bahşiş alır yani araba, ev.
O şöyle oluyordu herhalde, düğün gecesi e, damadı kaçırıyorlar. Bir yerde saklıyorlar.
Evet, kaçırıyor. Kebap gecesi.
Sağdaştan para almak için.
Evet, sadıçtan para almak için aynen öyle. Aynen öyle. Bizim mesela düğünde kız evi, e, erkek, e, kızın evine, e, damat tarafına böyle helvalarımız yapar. Gelin kız helvası diye bunu götürürüz, ikram ederiz.
Bu damat özel olarak bunun damattan gelin yer.
Damatla gelin yer, evet, düğün gecesi.
Ne katılıyor bunun içine?
Vallahi biz bunu tereyağı, tuzsuz tereyağıyla unu kavururuz. Ondan sonra şeker ilave ederiz. İsteyen ceviz kavurur, isteyen üstüne cevizle süsler. Bunun özelliği işte gelin kız helvamızdır. Gen kız tarafı yapar. İşte düğünde, düğün gecesi damatla gelin yerler, gider. Öyle yani düğünlerimiz güzel olur. Rahmet canına benim <laughs> babaannem derdi ki bizde önce kızlar çok kıymetlidir. Bir baltayla kavak devrilmez derdi. Yani kızı birkaç defa isteyeceksin. Bir defa istemeyle de verilmez bizim burada.
Ha.
Ondan sonra da damatlarımız özeldir, iyidir. Damatlarımız meşhurdur. Bizim
Ben bir o noktaya geleceğim. Ee, başkanım ben bunu size sorayım. Laf aramıza kalsın. Bu Arapgirli bir tanesinin sözüydü. Biz ineğimize ve güveyimize çok değer veririz derdi. Niye?
Eskiden Arapgir'de inek çok besleniyormuş. Ee, tabii ki inekler evin geçim kaynağı. Ee, damat da e, evin kızı çok kıymetli olduğu için işte kızlar evlendikten sonra kıza e, kızlarına ne kadar değer verirse damatlar e, mutlu oluyorlar Arapgirli anneler.
Başka bir anlamı yok değil mi?
Başka bir anlamı yok. Yani
Doğru mu söylüyorum?
Doğru söylüyor.
İneğimize ve güveyimize çok değer veririz diyorlar.
Tabii doğru.
<laughs> Söylendi.
Gelinimize, damadımıza doğru.
Damada çok önem verirler burada.
Niye değer o kadar?
Vallahi bilmiyorum demek kızlar çok kıymetli ama.
Bir de ayrıca e, damat evlen önce nişanlandı, nişanlandığı zaman uzun süre nişanlı kalırsa bir nişanlıyken Martlık gider. Mart'ta baklava, meyveler, e, çerez. Sonra evlendikten sonra bu epey bir zaman her her Mart'ta gider yani.
Her Mart.
Martlık, evet, her Mart'ta baklava bağlarız.
Yani ne kadar uzun süre kalırsa Mart'larda götürürler bunu.
Evet, her Mart'ta gider. Yani buradan ta İstanbul'a kadar gönderirler.
Gelin tarafı mı gönderiyor bunu?
Mart'ta. Hayır, evet gelin tarafı gönderiyor.
Ne kadar güzelmiş.
Da- <laughs> Kızlarına, damatlarına.
Bundan sonra herhalde buradan evlenecek olanlar nişanı uzatmasınlar.
Evet, evet. <laughs>
Bundan yola çıkarak.
Zaten Arapgir'in erkekleri çok şanslı diyorum ben. Ben her zaman diyorum Arapgir'in
Yani. Peki siz en güzel hangi yemeği yapıyorsunuz evde?
ben e, Arapgir'in bütün yemeklerini öğrendim. Aslen Balıkesirli olmama rağmen on sekiz yıllık Arapgirliyim.
Öyle mi?
E, hepsini öğrendim, hepsini güzel yapıyorum. Hepsini anlatabilirim, söyleyebilirim.
Neyse ben bunu başkana sorayım. En güzel hangi yemeği yapıyormuşsunuz? Gelelim iç köf içli köfteye.
Evet, işte
İçli köfte burada haşlama olarak yapılıyor.
haşlama olarak yapılıyor. İsteğe bağlı, isterseniz yağda da kızartabiliriz. Ama biz Arapgir'de haşlayıp üstüne tereyağı kavurup yemeği daha tercih ederiz. Ama isteğe bağlıdır. İsteyen de yağda kızartır, yağda da ikram ederiz. Ee, güzel yapar Arapgir'in hanımları. Her şey olduğu gibi bunu da yapar. Bu da bizim akıtma bıcıyımızdır.
Onu anlatmayın.
Öyle mi?
Onu anlatmayın.
Niye yediniz mi?
Yok, onu anlatmayın. Onu biraz geriye bırakalım biz.
<laughs> Olur, olur.
Daha anlatacağımız şeyler var. Hepsini bir arada bitirmeyelim.
Tamam, tamam, tamam.
Ee, daha burada efendim buraya bir de şunu söyleyeyim. Arapgir müzik kültürü olarak daha çok Elazığ'a e, yakın. Elazığ kültürünü burada yaşatıyorlar. E, yerel deyim, deyimle gırnata derler. Asıl diğer şey de klarnet.
Tabii daha önceden
Klarnet müziği burada düğünlerde çok fazla ön plandadır. Ee, biz az sonra size onlardan bir e, kısa bir e, müzik ziyafeti vereceğiz. Ardından devam edeceğiz. Ben yan tarafa geçeceğim. Deli kız baklavası diye bir olay var.
baklavası, deli kız baklavası.
Ablam bu arada açıyor. Ben ona bir sorayım bakayım. Neymiş bu deli kız baklavasının hikayesi? Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Bu deli kız neyin nesiymiş deli kız baklavası? Nereden çıkıyor bu?
Deli kız,
Nasıl oluyor? Bunun hikayesini bir anlat bize bakalım.
deli kız baklavası şehirlinin bir tanesi köyden bir tane gariban kız isteyip getiriyor. Kayınvalide bu kızı istememektedir. Sonra misafir gelecek. Ne dese kayınvalidesi gelin hanım biliyorum biliyorum diyor. Ne o zaman diyor eve bilmiyorum diyor ama garibanlığından biliyorum diyor.
Aslında bilmiyor ama biliyorum diyor.
Sonra eve misafir gelecek, baklava yapmasını biliyor musun diyor. Diyor biliyorum diyor. Baklava yap o zaman diyor. Gariban kız diyor ki ben bir kere ağanın evinde yemiştim. Bu bir ekmek olmuştu. Bir de tatlı diyor. Bunu ben nasıl yapayım, böyle yapayım. Misafirler geliyor. Kim yerse tadını çok seviyorlar, beğeniyorlar. Aa bu çok güzel, çok güzel.
Bilmeden yapıyor bunu.
Evet, bilmeden yapıyor. O anda herkes öyle deyince kayınvalide tabii ki şok oluyor. Diyor ki bu yemeğin adı ne diyorlar kayınvalideye? Diyor yemeğin adı diyor deli kız baklavası.
Açığa vermiyor orada.
Açığa vermiyor.
Ama
Ama tabii ki orada gelin hanım da kurtulmuş oluyor bir anlamda. Bence daha güzel bir şey. Evet, deli, deli kız baklavası yapacağım.
sen şimdi bize deli kız baklavası mı açacaksın? E hadi aç bakalım, az sonra biz gelelim onun tadına bakalım nasıl olacakmış.
Ben şimdi tamam.
Evet, kısa bir müzik ziyafeti arası vereceğiz. Ardından yemeklerimizi anlatmaya devam edeceğiz. Hadi bakalım.
Dinledik Kaynarca'nın başını.
Evet, <laughs> güzeldi.
Güzel miydi?
Bizim e, burada hani biz Arapgirli olarak alıştığımız için Kaynarca'nın başı meşhurdur. Biz
Ama ben isterdim ki öyle o müzik çalarken birileri kalkıp oynasam ama pek göremedik yani.
e, herhalde o da kameranın azizliği. Yoksa Arapgirliler oyunu da çok sever.
Kameranın ne günahı var şimdi? Siz oynamıyorsanız kameranın ne günahı var?
E, <laughs> ya utanıyorlar demek ki, yoksa oyunu sever Arapgir halkı.
Ee,
Neşelidir çünkü bizim e, Eylül ayında bu siyah üzümümüzün çıktığı zaman bağbozumu şenliklerimiz olur.
şenlikleriniz var, evet.
Yani eğlenceyi severiz yani her Eylül'de, Ekim'de, işte Ramazan'a bağlı zamanlarda.
Ramazan denk gelmediği sürece siyah üzüm çıktığında ay iyi yaptınız ya, Allah kabul etsin.
Bizim şansımızla biz de geldik, Ramazan'ına geldik. Amin.
E, bereketiyle geldi. Bizim bir de bu siyah üzümlerimiz de tandır kebabı meşhurdur Arapgir'de.
Evet.
Belki duydunuz, belki yediniz.
Tandır kebabı, evet.
Evet, tandır.
Yiyemedik ama gördük yani.
İnşallah ikram ederiz, yeriz daha buradaysa.
İnşallah. Tandır kebabımız bu efendim.
<laughs>
Ee, biz bugün ekranlarınıza getirmiştik ama program içerisinde vardı.
Evet, o pilavsızı bu işte pilavla hanımların süslediği bir şekli kebap.
Yani İnsanlar bir de şimdi Ramazan'da böyle belki şu anda gündüz yayınlanan tekrarlarımız oluyor ya programın. Öyle oruçlu anlarında biz bunu ekrana getirdiğimizi bir düşünsenize insanların bunu gördüğünü.
<laughs> Gerçekten öyle de Arapgir'e bekleriz, daha iyi olur. Hem Arapgir'i görmüş olurlar hem de kebabımızdan yemiş olurlar, güzelliklerinden yararlanmış olurlar.
Yani biz şeyi, içli köfteyi anlatmadık tam olarak. İçli köftenin içinde tam olarak ne vardı? Yani bildiğimiz olaylar.
Ee, evet, e, evet soğan, kıyma, e, isteyen baharat koyar, karabiber, pul biber, biz reyhan koyarız genelde.
Yani soğan, kıyma. Reyhan tadını güzelleştiriyor onun.
Evet, İçine de gendime düğürü, ince bulgur koyarız. Güzelce onu iyice yoğurmak önemlidir içli köfteyi. Onu açarız güzelce. Önceden de içine kıyma, soğan, e, biraz baharat, en sonunda biraz reyhan atarak karıştırır. İçini güzelce ince açar hanımlarımız, açarız yani. Sonra isteyen haşlar, isteyen yağda kızartır.
Kızartma yapılmıyor çok fazla.
Evet, tadına bir bakın vallahi çok beğeneceğinize eminim.
Şimdi insanlarımız böyle bakarken ben pek fazla yemekten yana değilim.
Ee, vallahi bir tadına bakın onay.